Neler öğrendik? Önce sabahleyin bayılmaları konuştuk Yakup Crespi hocayla. Ve dedik ki bayılmaların %90'ı aslında zararlı değil. İnsanları biz zorla zarar veriyoruz. Yatırdığı zaman kafasını kaldırıp çaklıyı sağ solda iki tane çaklatıp ağzına boğazına su sokup dökeceğim diye burnuna kolonyaları dayayıp insanlara daha zarar veriyoruz. Bayılmalarda genellikle beyne giden kan az geldiği için dedik ki yatacak. Bacaklarını kaldıracağız yukarıya. Olabildiğince oturtmaya çalışmayacağız. Beyne kan gidecek. Zaten o çoğu düzelir. Bazı bayılmalar aslında bizim eskiden histerik diye söylediğimiz, belki sinir sistemiyle biraz etkili olan bayılmalar var. Ama bunlar genellikle daha çok hanımlarda, bazen erkeklerde görülen bayılmalarda aslında istiyor ben bayılıvereyim demiyor büyük çoğunluğu. Onlar aslında ruhu bedenine öyle bir hüküm veriyor ki, emir veriyor ki bayıl, ilgini çek diyor. Ve onun için o insanlar bayılıyorlar. Onun da sebebi dahiliyeci. O da sebebini araştıracak doktor ve ilk gidilecek olan dahiliyeci. Olmadı tabii ki bir nörolog devreye girebilecek. Bayılmalarda yaptığımız hataları hepsini gördük ve bugün bir ikinci hata grubunda az şimdi birlikte gördük. Yediğimiz, içtiğimiz şeylerle ilgili yanlışlıklar. Dedik ki komşum şunu söyledi, dostum bunu söyledi. Artık biliyoruz. Hayır, böyle değil. Bu bir bilim, önemli bir bilim dalı oldu. Ve işte bir şeyi yemeyeceğim ya da sadece bununla besleyeceğim demek kendime verdiğim, uzun dönemde verdiğim zarar. Kısa dönemdeki kazançları elde etmek için sadece et yiyeceğim, sadece ot yiyeceğim diye gidebiliyoruz. Ama hiçbir aklı başında bizim davet ettiğimiz bu konunun uzmanı size sadece ot ye, sadece et ye demeyecek. Sadece bunları düzenli, uyumlu miktarda ama hangisi birbiriyle uyumludur bunu anlatmaya çalışacak. Öyle zannediyorum ki bugün hepimiz için son derece verimli bir gün oldu.